Değerli kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Bu borçla ilgili ikinci videomuzdur. Birincisinde borcu tanımlamıştık ve sosyal hayatta borcun önemine dikkat çekmiştik. Bu sohbetimizde de İslam açısından dinimizin borç alıp vermeye verdiği değer önem açısından konuyu ele alalım inşallah. Ve borcu ödememenin ne kadar e, zulüm olduğunu görelim. Dinimiz, İslam dini, Allah Celle Celaluhu'nun üstümüzdeki en büyük nimeti borç alıp vermeyi teşvik etmiştir. Bir önceki dersimizde görmüştük, sosyal hayatta insanlar birbirleriyle borçlanma gereği duyarlar. Bu hem insanların sıkıntısını giderir, hem birbirleriyle olan sevgi bağlarını güçlendirir. İnsanlar birbirlerine güvenirler. İnsanların iç dünyasında da psikolojik açıdan yalnız olmadığını, sıkıştığında destekçisi olan Müslüman kardeşlerinin olduğunu gösterir. Rahat ve huzur verir. Dürüst insanların efendim e, her zaman kazanacağını, kaybetmeyeceğini bize bildirir. Borç verenin borç alanın durumunu göz önünde bulunarak, bulundurarak kolaylık sağlamasını dinimiz emreder. Yani borçlu olan bir insan bir kere sıkışmıştır da borç istiyordur. Ona şefkat, ona yardım, Allah rızası için başa kalkmadan, minnet etmeden ona e, borç vermenin çok sevap olduğunu dinimiz söyler. Konuyla ilgili e, ayetleri, hadisleri biraz sonra okuyacağız inşallah. Kur'an-ı Kerim'de borçlu darda ise ona mühlet verilmesini, e, hatta kendi imkanları yerindeyse, karşıdaki de buna muhtaç olan bir insansa tamamen sadak olarak bağışlanmasını tavsiye eden ayetler vardır. Bakara'nın son ayetleri özellikle e, bu e, yardımlaşma ile ilgili ayetlerdir. Bakara suresi iki yüz sekseninci ayeti kerimeye özellikle bakılabilir. Borç verirken faizden kaçınmak lazım tabi. İslam bunun da üstünde durur. Faiz, borçtan karşılıklı olarak verilmesi lazım gelen borçtan fazladan bir şey talep edilmesidir yani. Kendi bahsinde görürüz onları. Sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da borç vermenin, e, insanların sıkıntısını gidermenin, Cenab-ı Allah'a borç vermek gibi büyük mükafat olduğunu, onun tarafından sevileceğini e, beyan buyurmuştur. Konuyla ilgili inşallah e, Hadis-i şerifleri biraz daha yakından görmeye çalışalım. Evet, İslam borç vermeyi sevap kapısı olarak görmüştür. Borç vermek sevaptır yani. İnsana ibadet etmiş gibi sevap kazandırır. Bazı günahlarını da sildirir yani. Din buna teşvik eder. Allah Celle Celaluhu Tagabun Suresi on yedinci ayet-i kerimede beyan buyuruyor. Eğer Allah'a içten gelen istekle ödünç verirseniz Allah onu sizin için kat kat artırır ve bağışlar diyor yani. Daha önceki dersimizde de bunu görmüştük. Menzellezi yukridullaha kardan hasenen, kim ki Cenab-ı Allah'a güzel bir şekilde borç verir. Müslümanların avucuna koyduğunuz parayı Allah'ın avucuna koymuş gibidir. Sadaka verirken de, zekat verirken de, borç verirken de buna dikkat etmek lazım. فَيُضَاعِفُ لَهُ أَضْعَافًا كَثِيرًا Allah bunu kat kat artırır da artırır. Vallahu yakbidu ve yapsut. Allah Celle Celaluhu rızkı açandır da daraltındır da. İnsanın başına bu tür haller her zaman gelebilir. Kendisinin de başına geleceğini tefekkür ederek din kardeşi dara düştüğünde, borç istediğinde ona yardım etmenin gerekliliği anlatılır. Evet, ve ileyhi turcaun, Cenab-ı Allah'a dönecek ve huzurunda hesap vereceksiniz. Bu tür işlemlerinizden dolayı çok büyük mükafatlar kazanırsınız. Değerli kardeşlerim, sevgili Peygamberimiz de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bir hadis-i şerifinde sadakaya on misli sevap verilir ama borç vermeye on sekiz misli sevap verilir demiştir. Yani e, fakir fukaraya verdiğiniz sevaptan borç olarak verdiğiniz sevap çok daha fazladır. Bakın bunun daha fazlaları da var. Nedir bunlar? Görelim isterseniz. Bakara suresi iki yüz sekseninci ayet-i kerime. Borçlu darda ise eli genişleyinceye kadar ona mühlet verin. Bilmiş olsanız borcu bağışlamanız sizin için daha hayırlıdır. Tamamen Cenab-ı Allah'a borç veriyorsunuz ve ahirette böyle bire on, bire yüz değil, çok daha fazlasıyla Allah size onu verecektir elhamdülillah. Eğer bilirseniz sadaka olarak bağışlamanız sizin için daha hayırlıdır. Çünkü bazen insan borç alır ama batmıştır, ödeyemeyecek durumdadır.
Siz de bunu görüyorsunuz. Ve diyorsunuz ki Allah'ım bana kıyamette kat kat daha fazlasını verecek. Ben bu kardeşimi hiç sıkıntıya sokmayayım. Çünkü o Müslüman adam. Borcunu verememenin zilletini yaşıyor, utancını yaşıyor, ezikliğini yaşıyor. Ruhu daralıyor. Din açısından da sıkıntıya giriyor. Vaat ediyor, sözünü yerine getiremiyor zamanında. Çok büyük bir bela bu. Söz verip sözünü yerine getirememek. Böyle zor durumda olan bir insana sildim borcunu dediğin zaman dünyalar onun olmuş oluyor. Bir insanı böyle sıkıntısından giderenin Allah Celle Celaluhu büyük sıkıntılarını giderir elhamdülillah. Eğer bilirseniz sadak olarak bağışlamanız sizin için daha hayırlıdır. Sevgili Peygamberimiz bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyor. Kendi gölgesinden başka hiçbir gölgenin bulunmayacağı bir günde Allah'ın kendisini gölgelendirmesini arzu eden bir kimse, zor durumda kalmış olana kolaylık sağlasın veya onun borcunu indirsin. Arş-ı Âlâ'nın gölgesi. Hani biz dua ederiz ya, Allahümme azillini tahta zilla arşike yevme la zilla illa zilla arşike. Allah'ım senin arşının gölgesi. O gölgede bizi de gölgelendir. Öyle bir gölge ki zaten başka bir gölge yok. Arş da çok büyük, altına çok insan girer. Tüm mahlukat girse girer. Ama herkes almıyor Allahu Teala. İmamın adil diyor. Mesela adaletli devlet başkanı. Irzına, namusuna çok düşkün. Birisi zinaya davet ettiği zaman ben Allah korktan korkarım diyor. Allah için birbirini seven insanlar. Sağ elinin verdiğini sol eli bilmeyecek kadar ihlaslı, samimi, örtülü sadaka verenler. Bu arada borç verenler. Borcunu karşıdaki insan sıkıntıya düşmüş. yüz bin lira borcum var, on bin lirasını düşürdüm senden diyor borcu derken. Adam başkalarına da borcu var, bir ödemeye girmiş tabi. Çok seviniyor buna. Değerli kardeşlerim, bu indirimler veya bindirimler caizdir. Şöyle ki, birisine e, borcunuz var, öderken e, adam alacaklı diyor ki yüz bin lira borcu var, doksan lira, doksan versen diyor. Sen onu yüz bin lira vereceksin, taahhüt etmişsin ama adam onunu bağışlıyor sana. Olur.
Tam tersi de geçerli. Adama yüz bin lira borçlusun. Almışsın parayı ödemeye gidiyorsun. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Kardeş, aha sana yüz bin lira aldığım borç parası ödedim. Şu on bin lirayı da ben sana ikram ediyorum. Çünkü senin bu parandan ben çok hayır bereket gördüm. Kazandım elhamdülillah. Mutluyum. Gönüllü sana on bin lira veriyorum. Olur. Faiz değil midir? yüz aldın yüz on alıyorsun değildir. Neden değildir? Çünkü borç alıp verirken yüz bin vermiş, yüz bin alacak. Eğer o esnada ben yüz on bin isterim deseydi işte anlaşmaya fazlalık girerdi ve faiz olurdu. Burada anlaşma yok. yüz bine yüz bin. Öbürü gönüllü veriyor. Bak, gönüllü fazladan verme, gönüllü alacağından indirim yapma, bunlar olabilir. Karşılıklı rıza ile. Ve Allah Celle Celaluhu bundan çok memnun oluyor. Arş-ı Ala'nın gölgesinde gölgelen kullarından bir tanesi oluyor. Bakın, borç alıp vermenin getirdiği kazanca. Yine Peygamberimiz Ebu Hureyre Efendimiz'den rivayet edilen bir hadis-i şerifte buyuruyor. İnsanlara borç veren bir tüccar vardı. Zor durumda kalmış birisini görünce çocuklarına onun borcunu affedin, belki Allah bizi bağışlar derdi. Nihayet Allah da onu bağışladı buyuruyor. Çok yakınlarda bir videomuz var. Arama bölümüne herkesin ahmak bildiği fırıncı diye yazarsanız Cemal Nar diye o kıssayı dinlersiniz inşallah. Kardeşim, Allah Celle Celaluhu'nu o kıyamet gününde, o zor zamanda, o herkesin çırılçıplak diriltildiği, sünnetsiz, elbisesiz, ayak yalın, baş açık, çırılçıplak safa dizildiği, kitapların dağıtıldığı, bakıyorsun ki ulan kitap ne yapmışsın sen böyle? Mâ lihâzel kitap, ne olmuş bu kitaba ya? La yugadiru sagîreten ve lâ kebîreten illâ ahsâhâ. Küçük dememiş, büyük dememiş, hepsini yazmış. Sana da vermişler. İkra kitabı, kitabını oku diyorlar. Lan bir bakıyorsun ki öyle yüzüne vuracakları senin gizli gizli yaptığın ameller var ki orada. Şimdi sana biraz sonra Allah Celle Celaluhu sorarsa bu ne bu? Nedir bu nedir? Sen benim huzurumda gördüğümü bile bile, duyduğumu bile bile, haberdar olduğumu bile bile sen bunu nasıl işledin diye sorarsa ben ne halt ederim? Ölmek ister, ölemez. Yerin dibine geçmek ister, geçemez. Kaçmak ister, kaçamaz.
Böyle beklerken Allahu Teala hesaba çekiyor, gel bakalım diye. Ve bir iki böyle okşadıktan sonra diyor ki, hadi seni affettim. Ne diyor adam? Affettim, cennete git diyor. Niye? Bazı ahmaklar var, hadis kitaplarında yazılıyor. Adam şaşırmış yani, ahmaklı da şaşkınlıktan. <laughs> Daha benim bir sürü şöyle şöyle günah. Sus ulan. <laughs> Başına bela mı alıyorsun sen? Bu dünyada da günahınızı konuşmayın, ahirette de. Konuşursanız şahit tutarsınız, işiniz zorlaşır. Elinizle kendinizi rezil edersiniz. Halbuki üstünü örtseniz gizlinin, tövbe ya Rabbi, utanıyorum yaptığımdan, beni affet, estağfirullahal azim deseniz Allah sizi affeder. Ya da niye böyle yaptınız? Sen benim kullarımın sana zor zamanda borçlarını ödeyemedi. Sen onların borcunu sildin, affettin. Ben senden daha cömertim be. Hadi git cennetine diyor. <laughs> O esnadaki sevinci hesap edebiliyor musunuz okulun? <laughs> Değerli kardeşlerim, bunu yapmamıza ne mani var? Adam sana borçlu. Biliyorsun ki fakir, ödeyemiyor. Namuslu, iffetli bir adam. Hakikaten gücü yetse de ödeyecek. Senden mühlet istiyor, ver. Ver, genişlik ver adamı. Sıkma, daraltma, boğma. Bir daha mühlet istiyor senden. Sen de diyorsun ki, bağışladım. Senin bana borcun yok kardeşim diyor. Bak, zimmet defteri diye bir olay var Anadolu'da. Bazen iş, e, borçlunun kendisi defteri atar şeye, ataşa. Kimse de alacağım yok der. Rızkım bana yetiyor elhamdülillah der. Bazen de zenginler dolaşır, bakkal bakkal efendim borç defterini bana verdir, hesapladı şu kadar. Efendim beş yüz bin, bir milyon bir köy yerinde, bir mahallede toplam borcu al kardeşimdir. Hepsinin birden borcunu kapatır. Bu defteri bana verdir, alır gider. <laughs> Fakir fukara geldiği zaman borcu senin borcun yok. Biri söyledi, kim bilmiyoruz. Sağ elinin verdiğini sol eli bilmediği gibi adam borç kapatmış, kim olduğunu bilmiyorsun. O da arş-ı âlâ'nın gölgesindedir inşallah. Ya Borcunu ödemekte zorluk çeken birisine kolaylıkla ödeyeceği zamana kadar mühlet veren kimseye Allahu Teala da günahı sebebiyle tevbe edinceye kadar mühlet verir. Onun öyle canını almaz. Tövbe ettirir, temizlettirir, öyle alır diyor Peygamberimiz hadis-i şerifinde. Yine bir hadis-i şerifinde borcunu ödemekte zorluk çeken birisine mühlet veren veya borcunun bir kısmını bağışlayan kimseyi Yüce Allah cehennem ateşinden korur buyuruyor. Bir hadis-i şerif, borcunu ödemekte zorluk çeken birisine mühlet veren bir kimse her gün için onun gibi bir sadaka vermiş olur. Bir adama bin lira borç verdi. On bin lira borç verdi. Her gün on bin lira sadaka vermiş gibi defterine sevap yazılıyor. Muazzam bir sevap kapısı. Peygamberimiz bu hadisten sonra hadisi rivayet edenlerden Büreyde radıyallahu anh devam ediyor. Sonra onun şöyle buyurduğunu dinledim. Borcunu ödemekte zorluk çeken birisine mühlet veren bir kimseye mühlet verdiği her gün için iki katı sevap yazılacaktır. Yukarıda misliydi. Burada iki kız misli. İmam Ahmet Müsned'inde rivayet ediyor. Bunun üzerine ben dedim ki, Ya Resulallah, seni borcunu ödemekte zorluk çeken birisine mühlet verene her gün için onun gibi sadaka vardır, borcu kadar derken dinledim. Sonra yine seni borcunu ödemekte zorluk çeken birisine mühlet veren kişiye her gün için iki sadaka verilmiş gibi olur diyor. İki katı sadaka. Buyurduğunu işittim. O zaman Peygamberimiz şöyle cevap verdi. Borcun vadesi gelmeden önce verdiği her bir mühlet için onun gibi bir sadaka vardır. Vadesi gelmeden evvel. Borcun vadesi geldiğinde ona mühlet verecek olursa iki katı, iki katı sadaka vermiş olur. Ahmet bin Hanbel Müsned'in dördüncü cildinin dört yüz kırk iki, dört yüz kırk üç, beşinci cildinin üç yüz ve üç yüz sekiz numaralı hadis-i şerif olarak rivayet edilmiş. Diğerlerinde kaynakları var da okumak istemedim. Yoksa önümde yazılı tespit edilmiş.
Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına bir gün cenaze getirildi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sordu. Borcu var mıdır? Evet, iki dinar borcu var denildi. O zaman geriye çekildi. Arkadaşınızın namazını kıldı, kılın dedi. Borçlu olan insanın namazını kılmak istemedi. Çok önemli. Peygamber namazı kılınmaz demiyor ama kendisi kılmıyor. Demek ki borcu ödememek böyle bir vebal. Başka bir şey daha yapmak istiyor Peygamberimiz. Müminlerin şefkat ve merhamet damarlarını harekete geçirerek birbirlerinin sıkıntılarını giderme ve yardımcı olma duygularını coşturuyor. Bunun üzerine beklediği gibi Ensardan Ebu Katade radıyallahu anh, Ya Resulallah, borcu benim üstümedir dedi. Peygamberimiz peki o zaman dedi, geçti ve namazını kıldırdı. Mekke'de bir zamanlar yokluk vardı. Sonra fetihler oldu elhamdülillah. Ganimet malları da geldi. Hazine gelişti. Ekonomi düzeldi. O zaman Peygamber Efendimiz şöyle ferman buyurdu. Ben her mümine kendi nefsinden daha evlayım. <clears throat> Ayette öyle söylüyor ya, Resulullah müminlere kendi nefislerinden evladır. En-nebiyyü evlâ min enfusi. Ben her mümine kendi nefsinden daha evlayım. Kendi nefsinden, kendi canından daha evla. Subhanallah. Her kim borç bırakırsa, yani borçlu ölürse onu ödemek bana aittir. Kim de mal bırakırsa varislerine ait. Adam ölmüş, mal bırakıyorsa varislerine, borç bırakıyorsa bana ait diyor Peygamberimiz. Peygamberimiz devlet başkanıdır o zaman. Allah-u Alem devlet baba sözü de buradan geliyor. Yani devlet babadır. Borcunu öder, sıkıntısını giderir. Fakirine, fukarına bakar yani. Muhtaçların ihtiyacı giderir. İslam devleti baba gibidir.
O zaman Türkiye'de bir cumhurbaşkanı devlete baba demeyin yoksa sopasıyla sizi döver diyor. Adam kimi kastediyor? İslam dışı devletler. Laik devletler öyledir. Komünist devletler öyledir. Kapitalist, faşist devletler öyledir. Seküler devletler eli sopalı devletlerdir. Yani seni nasıl soyacak, nasıl vergi alacak ona bakar. Ama İslam devleti baba devlettir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem e, yine bir başka bir hadis-i şerifinde e, zenginin borcunu geciktirmesi zulümdür. Biriniz alacağı bir zengine havale ederse kabul etsin buyurdular. Hadis-i şerifin metni şöyle: El matlu, matıl, yani borcunu geciktirmesi, matlul ganiyyi zulmün. Zenginin matlı yani borcunu geciktirmesi, ertelemesi zulümdür. Olmasa neyse ama var cebinde vermiyorsun. Zulümdür. Ve izâ tubiya ahadukum ala mele'in felyetbaha. Havale önemlidir. Tabi Müslümanlar birbirlerine havale ve kefale, bunlar fıkıh derslerimizde anlatmıştık. Falanın borcu benim üstüme derse artık oraya havale etmiştir. Ondan istenir. Ama matlul ganiyyi zulmün, borçlunun e, zengin olduğu halde, cebinde parası olduğu halde borcunu ödememesi zulümdür. Yani. Evet değerli kardeşler. Borç alıp verme hayatın getirdiği zaruretlerindendir. Bunun dinimiz açısından çok büyük e, faydaları, sosyal hayata katkıları var ve sevabı vardır. Allah'ı memnun eder, peygamberini memnun eder, Müslümana sevap kazandırır. Allah da Müslümanların sıkıntısını giderir ama istismar etmemek lazım. Yani borçlu da işte cebimde ne kadar olursa bunu başka başka yerlerde çalıştırır, daha çok para kazanırım gibi süfli aşağılık duygulara düşmemesi lazım. Hali vakti yerinde olan bir kişinin cebinde parası olan birisinin borcunu ertelemesi tek kelimeyle zulümdür. İslam'da zulmün ne olduğunu, nasıl bir alçaklık olduğunu anlatmaya gerek var mı?
Öyleyse borç vermekten korkmayalım. Defterimize bu noktada sevaplar yazdıralım. Borç aldığımızda da bunu ganimet bilmeyelim. En kısa zamanda vakti gelmişse güzellikle, teşekkürlerle, ikramlarla ödeyelim inşallah. Hoşça kalın ve selam.